Hocalara geldiniz, hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. 10. sınıflar için videolarımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu videomuzda neler var hocam?
Bu videoda coğrafi olayların tarihsel gelişimi, kronolojik gelişimi var. Yani jeolojik zamanlar var.
Peki, başlayalım.
Şimdi dünyanın oluşumundan günümüze kadar geçen süreçte biz bunları nasıl öğreniyoruz? Hocam bu kadar 4000-5000 yıl önceki şeyi nasıl öğreniyoruz diye soruyor arkadaşlar. Tabii insanlar önce aklı biraz almakta zorlanıyor gerçekten. Ama nereden öğreniyoruz? En önemlisi fosillerden. Fosillerin bu karbon 14 metoduyla yaşları hesaplanabiliyor.
Hı hı.
Ve işte ilk çağlarda yaşayan dinozorların uçan dinozor, pterozorlar, amnitoidler, yine bir dinozor fosili gibi fosillerden bunları bulabiliyoruz.
Hı hı.
Bu dünyanın oluşumundan günümüze kadar, yani o Big Bang'den günümüze kadar olan süreçte incelediğimiz zaman bir zaman cetveli çıkıyor. Buna jeokronoloji diye bir bilim var. O inceliyor bu zaman cetvelini.
Hı hı.
İşte bu zaman cetvelinde meydana gelen dönemleri neye göre ayırıyoruz? Aynı bu tarih dönemleri gibi, mesela İstanbul'un fethi ya da işte büyük olaylar, Batı Roma İmparatorluğu.
Hı hı.
Burada da coğrafi şekiller, yeryüzü şekilleri oluşmuş olabilir. İklim değişiklikleri olabilir, buzullaşma vesaire gibi. Ya da bazı canlı türlerin çıkması ya da dinozorlar için kaybolması gibi olaylar olabilir. Şimdi şu Latince isimler var.
Hı hı.
Maalesef böyle Latince kelimeler çok fazla bizde ama Türkçe ismi ilkel zaman ya da kozmik zaman.
Prekambriyen
Evet, pre önce, yani dünyanın oluşumunun daha yeni, canlıların olmadığı dönem anlamına geliyor.
öncesi. Hı hı.
Sonradan başlıyor zaten canlılar. Şimdi ilk olarak dünyanın yaklaşık yaşının 4,5 milyar yıl düşünürsek yaklaşık 3,5-4 milyar yıl sadece güneşten kopup soğumayla geçmiş.
Hı
Ondan sonra bu işte bu dönem başlıyor. Bu dönem şu tarihler arasında ama bu hayvanlar falan daha en sonunda ortaya çıkıyor.
hı.
Hatta şöyle bir ifade var. Dünyanın oluşumunu 24 saat olarak değerlendirirsek insanlar 23.59'da ortaya çıkıyor.
Hadi ya. <laughs> Süre doldu.
Biz 90 artı 5 sahaya giriyoruz.
<laughs> Maç bitiyor.
Tam ısınacağız. Hakem <laughs> maçı bitiriyor. Hayatın başlaması bakteriler ve algler. Yani bunlar ilk canlılar. Küçük şu anda da birçok canlının temelini oluşturuyor bunlar ve atmosferin oluşmaya başlaması. Atmosfer uzaydaki başıboş dolaşan buz meteorların dünyaya çarparak etrafında biriktirdiği su buharlarının meydana gelmesiyle oluşuyor.
Hı hı.
Hatta Elon Musk vardır meşhur uzay şeyleriyle, araştırmalarıyla meşhur.
Hı hı.
Şimdi bu Mars'ın çevresine aynalar yerleştirip, folyo aynalar yerleştirip Mars'ın kutuplarındaki buzulları eriterek etrafında böyle bir atmosfer oluşturarak oraya koloniler oluşturmayı düşünüyor.
Atmosfer oluşturmak istiyorum.
Niye olmasın? Sular ve kayaçlar da bunun sonucunda meydana geliyor.
Şimdi Prekambriyen en eski ilkel zaman, en uzun süren. Ondan sonra günümüze doğru hep kısalıyor zaten. Çünkü olaylar daha sıklaşmaya başlıyor. Paleozoik. Paleozoik birinci zaman. Birinci zaman demek. Birinci zamanda neler ortaya çıkıyor? Şimdi birinci zamanda ilk olarak sürüngenler, yılanlar, balıklar bakın fosillerden görebiliyoruz ve ilk bitkiler ortaya çıkıyor.
Hı hı.
Sonra ilk taş kömürü. Taş kömürü nasıl oluşuyor? Arkadaşlar bu ÖSYM'nin çok sevdiği bir konu. Taş kömürünün oluşması bu karşımıza getirilebiliyor. Nasıl? Bu dönemde yani Paleozoik'teki ağaçlar ani iklim değişikliği sonrasında hepsi heyelanla ya da toprak kaymalarıyla toprakların altında kalıyor ve havasız ortamda olduğu için taşlaşıyor.
Yıkılıyor, ölüyor. Taş kömürüne dönüşüyor.
Taş kömürü. Taş kömürü kalorisi yüksek bir kömürdür. Neden? Çok uzun süre toprağın altında kaldığı zaman karbon oranı artıyor.
Hı hı.
Ülkemizde de mesela Zonguldak'ta çıkartılıyor ve taş kömürü çıkaran ülkelerin hepsi zengindir hocam.
Hı hı.
Bak. Çin, Rusya, Amerika, Almanya ki zaten sanayi devrimi dediğimiz devrimin başında taş kömürü vardı.
Başlangıç onlar.
İngiltere'de ilk çıkarılıp sonra Almanya'ya gidildi.
Çünkü enerji ihtiyaçlarını oradan karşılıyorlardı.
Demiri eritmek için gereken en büyük enerji taş kömürü.
Taş kömürüydü.
Mesela bizim ülkemizde de taş kömürü nerede çıkartılıyor? Zonguldak'ta. Ne var orada?
Hı hı.
İki tane demir çelik fabrikası var.
Hı hı.
Çünkü demir çelik fabrikası ağır sanayinin temelidir.
Hı hı.
Beraberinde küçük sanayiye dönüşüyor. O nedenle bu önemli. Nereden çıkarıyorlar bu adamlar? Appalaç Dağları. Bakın Amerika'nın doğusu.
Hı hı.
Appalaç Dağları. Ural Dağları. Rusya'da.
Hı hı.
Ural Altay. O Orta Asya Türklerin yaşadığı yer. İskoçya, Britanya adalarında ve İskandinavya adası.
Hı hı.
Bakın şu alan önemli. Niye? Dünyadaki ilk dağlar. İlk dağlar Kaledoniyen ve Hersinyen o zamanki isimleriyle bu bölgede görülmüştür. Gelelim 2. Mezo. 2 demek. Mezozoik. İkinci zaman. İkinci zaman en sakin geçen zamandır. Yani çok fazla doğa olayları meydana gelmiyor.
Hı hı.
İlk memeliler ve kuşlar oluşuyor ve bu dönemde işte Tetis Denizi araya giriyor ve Panthalassa Okyanusu. Yani dünyadaki ilk kara Pangea, ilk okyanus da Panthalassa.
Hı hı.
Daha sonra bu iki tane ayrı kara parçası oluyor.
Hı hı.
Laurasia Gondwana, ilk denizde Tetis Denizi ortaya çıkıyor. Amonitler şunlar. Yani aslında tabii bu şeyi görsel illüstrasyon hali.
Şuradan gözüküyor oradaki şey.
Yani ahtapot gibi, sanki çıkarsan ahtapot çıkacak gibi ama şeyi de var.
Hı hı. Hı hı. Kabuğu.
Kabuğu da var. Bu da onların fosilleri. Görülüyor fosilleri.
Hı hı.
Bu amonitler ve dinozorlar bu dönemde çıkıyorlar piyasaya.
Hı hı.
Bunlar sahaya girdiler. Büyük oyuncular bunlar. Maradona, Pele gibi.
Şurada büyük bir denizde galiba değil mi bu?
Bunlar sucul bunlar daha çok. Ama Tetis Denizi'nin oluşumu bundaki tabi tabanda birikmelerin. Çünkü çok derin okyanuslarda bunlar şu an için görünmüyor. Daha sığ yerlerde var bunlar. Yaşam alanları.
Hı hı.
Sonra bunlar çıkıyor. Sonra ne oluyor?
Sonra bu bahsettiğimiz Tetis Denizi ortaya çıkınca aradan Laurusya ve Gondwana kıtaları ayrılıyor. Ve o dönemlerden şu günlere kadar akarsular yağmurlarla birlikte karaları aşındırıyor, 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 düzleştiriyor. Ve dağların aşınarak deniz seviyesine gelmesine peneplen deniyor.
Hmm.
Türkçesi yontuk düz. Türkiye'de peneplen yoktur. Çünkü Türkiye genç arazi. Ben pek genç değilim ama <laughs> genç arazidir.
Hmm. <laughs>
Bu yaşlı araziler aşınmıştır hocam.
Hı hı.
Yaşlı araziler aşınmıştır. Yaşlı araziler oturuşmuştur. Bu yüzden çok deprem olmaz. Ben yaşlıyım mesela. Oturuyorum.
Hmm.
Hiç hareket etmiyorum. O zaman ben de kırılma, deprem, volkanizma, kanama olmaz ama dedemi düşün mesela.
Hı hı.
Hiç oturduğu yerden ama bir çocuğu düşün. Sürekli hareket ediyor. İşte Türkiye çocuk gibi.
Hı hı.
Sürekli hareket ediyor.
Anlıyorum.
Volkanizma çok fazla. Peneplen gençlerde olmaz.
Hı hı.
Peneplen aşınmış düzlüklerdir.
Yaşlı vardı.
Yani benim <laughs> kel gibi yani.
<laughs> Yaşlı vardı.
Senozoik. Senozoik 3. zaman. Aslında bunu böyle iki bölümde 3 ve 4'ü ayırmışlar. Senozoik tek bir zaman oluyor. 3 ve 4'ü bunun içerisinde ayırıyoruz. Tersiyer yine Latince ismi. Günümüz hayvanları ortaya çıkıyor. Yine bitkiler ortaya çıkıyor. Başka neler var? Onlara geçelim. Şimdi levha hareketleri, yani karaların ayrılması, dolayısıyla alttaki okyanusların parçalanmasıyla birlikte Alp dağları. Bunlar sınavlarda fix sorulardır. Aşağıdaki hangisi 3. zamanda oluşmuştur ya da oluşmamıştır gibi.
Hı hı.
Himalaya zaten Alp Himalaya beraber, kayalıkla Ant da beraber oluşuyor. Bunları ayırırken de araya su girince bunları Atlas ve Hint Okyanusu demişler. Daha sonra burada çok fazla olay var 3.
Hı
zamanda. Dünyada lignit. Şimdi lignit de taş kömürü gibi az önce anlattığımız gibi sadece dönemi farklı.
hı.
Taş kömürü daha uzun zamandaki, eski zamandaki ormanların toprak altında kalması. Lignit 3. zamandaki ormanların.
Hı hı.
Ülkemiz 3. zamanda daha fazla oluştuğu için lignit bakımından çok zengindir.
Hı hı.
Ülkemiz bunlar bakımından da zengin aslında. Ki zaten bor efsanesini biliyoruz.
Hı hı. Hı hı.
%74 ülkemizde çıkaramıyoruz. Çünkü teknolojimiz yeterli değil vesaire. Volkanizma çok şiddetli. Peki bunlar nerelerde görülüyor? Onlar şu haritayı yine bilmemiz gerekiyor. Ve
Şu özür diliyorum. Himalaya, Amerika, Güney Amerika'da, Ant Dağları ve Kaliforniya taraflarında değil mi burası?
evet. Kuzey Amerika'da kayalık. Tabii Kaliforniya, Kanada'yı da kapsıyor. Şöyle şu hat zaten buradan şöyle. Dünya batıdan doğuya doğru döndüğü için hocam savrulma doğudan batıya doğru oluyor.
Hı hı.
Karalar buraya doğru gittiği için kıvrılırken bu dağlar meydana geliyor.
Ha, vay be, çok enteresan. Bunu bilmiyordum mesela kıvrılmanın bu şekilde mantığını.
Evet. Şimdi üçüncü zaman içerisinde dediğimiz gibi aslında dördüncü bir zaman var ama Bu bilim adamlarına göre değişiyor. Bizim kitaplarımızda da önceki dönemlerde 1, 2, 3, 4 diye almışlardı. Şimdi 1, 2, 3 alıp 3'ü kendi içerisinde ayırıyorlar.
Hı hı.
Tersiyer ve kuaterner diye. Aslında kuaterner quarter'dan geliyor.
Hı hı.
Çeyrek.
Hı hı.
Dördüncü anlamında ama bu isim verilmiş ve son dönem bu. Artık biz birazdan ısınıyoruz. Sahaya gireceğiz. İlk <laughs> dönemlerimiz çıkacak.
Taş devri.
İklimler artık oluşmaya başlıyor. Şu adam işte bu en eski insanlardan Ötzi, belki biliyoruzdur.
Hı.
Takip ettiysek 91 yılında İsviçre İtalya sınırında bulunuyor. İki tane Alman turist buluyor bunları. 1.60 boyunda bir adam. Dövmeleri falan var. Ve o dönemdeki savaşçı yaklaşık milattan önce 2000. Yani bundan mumyalaşmış buzun içerisinde zaten.
Mumyalaşmış gibi bir şey mi?
Buzun içerisinde olduğu için iç organları birazcık hasar görmüş ama o kadar çok şeye ulaşmışlar ki mesela dişindeki polenlerden nerede yaşadığını, işte 60-70 kilometre kuzeyde o polenin aynısını buluyorlar ve orada yaşadığını, üzerindeki kırıklardan ya da işaretlerden 60 küsür tane dövme var.
Hı. Hı hı.
O dövmeler o dönemlerdeki akupunkturla yapılıyormuş mesela.
Hı.
Ve savaşçı bir yapıya sahip olduğunu ve savaş sırasında öldürüldüğünü, oradan uçurumdan atılarak burada bulunduğunu ispatlıyorlar ki bu dönem işte ilk insanların ortaya çıktığı dönemde milattan önce 2000.
Hangi döneme ait peki? Milattan önce 2000.
Milattan önce 2000'de bulunuyor. Devam edelim. Şimdi dediğimiz gibi insanlar artık ortaya çıkıp da bu olaylar meydana gelince taş devri. Ben taş devrini bu yüzden <laughs> buraya koydum.
Hı hı.
Taş devri kültürü Fred Barney ortaya çıkıyor. Daha sonra kıtalar bugünkü görünüm alıyor. Şimdi şurada Egeid diye bir kara var. O zamanki ismi Egeid. Yani şurası tek parça.
Ege Denizi zaten orası.
Yani Yunanistan'la biz birleşmiş halde duruyoruz.
Hı hı.
Hatta o dönemlerde buradan doğan şöyle şuraya, şurada bir tane göl var. Bu ismi Karagöl.
Hı hı.
Karadeniz'in olduğu yer. Bu akarsu buraya gidiyormuş. Daha sonra Egeid karası çökmüş. Burada Tetis Denizi var. Tetis Denizi'nin suları buraya girmiş. Yani Akdeniz şimdiki ismiyle. Egeid karası çökünce idini atmışlar. Ege Denizi kalmış. Ege Denizi oluşurken buradaki akarsular sular altında kalınca İstanbul ve Çanakkale boğazları oluşmuş. Buradaki göle de sular dökülünce gölün suları tuzlu hale gelince bütün balıklar ölmüş.
Hı hı.
O balıklar hatta orada hidrojen sülfür gazı zannedersem biriktirdiği için Karadeniz'in 200 metreye kadar yüzeyinde canlı yaşıyor.
Hı hı.
Tabanında yok. Niye? Çünkü bu canlıların o dönemdeki ölmeleri nedeniyle üst tarafa gidiyor canlılar.
Hı hı.
Oksijen orada daha fazla. Yani İstanbul Çanakkale boğazları da bu dönemde oluşmuş.
Oluşuyor. Peki çok teşekkür ediyoruz hocam. Konular devam ediyor. Coğrafyadan farklı konular gelecek, farklı dersler devam edecek. Kanala abone değilseniz hemen abone olup bildirimleri açın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.